Arkadaşlar, bugün sizlerle şey oynayacağız gene Minecraft. Karakterimi değiştireceğim. Evet arkadaşlar, ben bir dakika oyunu şey videoyu durdurup geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, karakterimi değiştiremedim çünkü şey olmadı. Evet, en son şey öbür bölümde kalmıştık. Bugün Game Mode'da oynamayacağız. Ama gerekli olan her şeyi alacağım. Envanterimi full dolduracağım. Ee, özellikle elmas, elmas falan dolduracağım. Zümrüt, altın falan dolduracağım. Heh. Game mode'suz da kalmışım. En son Game mode'dan çıkmışım. Şunu yiyeceğim. Şunu yiyeyim.
Hayat sende durmam diyor.
Tamam arkadaşlar.
Her nefeste son geliyor.
Yorum acıkmışım. Şimdi şey yapacağım arkadaşlar.
Bildiğim sende kalsın.
Game mode, Game mode'a geçeceğim çünkü gereken olan her şeyi almam lazım.
Sen yalancı baharsın. Artık sana dönmem diyor. Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğim sende kalmasın. Sen yalancı baharsın.
Yatağa gerek yok arkadaşlar.
Artık sana dönmem diyor.
Şu zümrütü alalım.
Söyle kaç bahar oldu.
İki tane zümrüt altmış dört tane. İki tane şey. Bir tane şunlardan alalım. Elmas çok değerli, elmas. Elmaslar çok değerli bak.
Ne oldu lan? Düştük herhalde.
Tamamdır, bir tane daha zümrüt alalım. Çünkü herkes şey istiyor, zümrüt.
Şarjım bitti, şarjım.
Tüm köylüler, belki köy bulurum. Envanterime katayım.
Böyle olsun ama. Yok, bunları katma. Şimdi
İyi geceler hayatım. Bye bye, bye bye. İyi geceler, iyi geceler. Hoşça kal.
arkadaşlar bir dakika, kulaklığım çıkıyor da.
Şimdi ayrılabiliriz.
Heh, tamam.
Tamamdır. Hayat sende durmam diyor.
Şimdi şundan alayım, kılıcımı falan katayım.
Her nefeste zor son geliyor.
Bunu da alayım iki üç tane.
Bildiğim sende kalsın, sen yalancı baharsın.
En sevdiğim renkten alacağım.
Artık senin olmam diyor.
Her renkten alacağım. Bir tanesini bırakayım. Şöyle. Şöyle.
Sen yalancı bir sonbahar.
Ne kadar? Bir dakika. Ben bir masaya alayım da masa yapayım.
Ben sevdalı koca çınar.
Şunların üstüne katayım.
Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin.
Ay.
Ruhum sana kanmam diyor.
Gez odama gireyim burada.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu.
Buraya mumu katayım.
Bir hayat oldu, sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki bir zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Hayat sende durmam diyor. Her nefeste geliyor.
Evet arkadaşlar, uyuyacağım şimdi.
Sende kalsın, sen yalancı baharsın.
Evet arkadaşlar, oyunun sesini kısdım.
Artık senin olmam diyor.
Çünkü şey biliyorsunuz çok ses geliyor.
La la la.
O yüzden yani kapattım. Tıkayı kapattım. Mumu yakayım. Şunu, şunu da yakacağım. Yansın ikisi. Çakmak lazım. Obsidyen de almamız lazım.
La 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 la.
Obsidyen de lazım.
Da La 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 la.
Ay. Hadi beni görüyorsun, merhaba.
Anne paketi kullanacak mı? O neydi? Paket çöp çöp atacağım. Hayır.
Ay. Obsidiyen alacağım. Şu anda. Obsidiyen lazım mı? Çok lazım obsidiyen. Neden? Çünkü Nether'a gidebiliriz. Şey bunları bunu alayım. Çünkü Nether şeyi katacağım. Nether zırhı falan katacağım. Onlar daha güçlü çünkü. Karışıklı yapmayacağım. Karışıklı olunca kötü oluyor çünkü. Şimdi o bir tane yay alayım. Sonra bir tane şundan alayım. Bir tane de o kapının yerine de şey, kapıya gerek yok. O yüzden bir tane şey hmm, yeşil alayım. Yok mavi. Ay yanlış yaptım.
Aa. Oo, çok güzel. La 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 la.
Evet. Arkadaşlar yaptım. Yedek olsun diye de buraya katayım bari şu zırhları. Belki kırılır balırır.
Şu kılıcı alayım. Yanına da bir tane balta. Hadi bir tane de bundan olsun.
Let's go, ich zeig dir mein Gym.
Kul.
还做了封面啊。然后我们现在去撕，但是面膜的时候一定要给它水性里面装些。
Tamam, burada kalsın bu.
啊，干性肌肤干眼水，油性肌肤可以可干涩啊。像我们这样，它可以接下来，它眼水是没有任何 任何刺辣的感觉啊，就是 真的是一个线 条液。
Bu da bu yatak o yedek olsun diye.
皮肤松的又干纹有细纹的，放心去用啊。收紧我们的大眼袋，皮肤的松弛，毛孔粗大，压纹细纹，你看一下这一下子就一下子啊，就是你的，你的这个，嗯，就好，嗯，大眼袋收紧了，皮肤整个松松垮垮收紧了，你的毛孔粗大收紧了，这边特别好。
告诉大家一个秘密，给丈母娘。
我现在出门打快。还做了封面啊，然后。
Kalkan varsa kalkan alayım. Hı. Tamamdır, çıkabilirim.
Abi felaket ce...
Mahkeme sonuçlandı.
Abi felaket tellalı gibisin. Sürekli Almanya ve mülteciler hakkında.
Korktum. Bir anda sen kimsin ama bakıyorsun. Hayırdır oğlum? Ana tek attım. Tek attım la.
Evet, evet.
Gel. Acıktım.
Hadi gidelim. Gel.
Yemek.
Kahve hazır.
Atacağım bunu. Attım. Evime gideceğim. Evet şey. Evimi kaybederim diye korkuyorum.
Türk kahvesi yaptım.
Yapıyor mu, yaptın mı?
Yaptım, hazır.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Misko görüşürüz. Yarın görüşürüz Misko. Bay bay.